Hepiniz burada mı kalıyorsunuz yani?
Maalesef. Evet.
E, nasıl sığıyorsunuz bu kadar kişi?
İşte böyle yan yana, alt alta, üst üste bir şekilde sığışıyoruz.
Ben yerde yatıyorum.
Ah, kıyamam ben sana. Ay zamanında ne kadar büyük görünürdü bu konak gözüme. Vallahi meğer küçücük bir yermiş. Ama koku hala aynı koku.
Ee, küf. Küf bu yani. Küf kokusu değişmez ki.
Siz neden yıllardır gelmediniz?
Ee, fırsatım olmadı. Ee, aslında burada değildim yani.
Neredeydiniz?
Her yerde. Dünyayı gezdim dolaştım. Bir yere bağlı kalmadım anlayacağınız.
Belli ki Gönül'ün sizle konuşacak çok şey var.
Öyle mi? Sen de mi yerinde duramayanlardansın?
Yok siz Murat'a bakmayın. Ben yerini bulamayanlardanım.
Ama bir zamanlar Saadet ablaya da söylemiştim. Bırak şu konağın başını beklemeyi, çık gez dolaş diye. Ama o kalmayı seçti. Seçti de ne oldu? Hayat geçip gitti ama konak hala yerinde duruyor.
Ama dünya kocaman bir yer. Gördüğünüz her yer zihninizde yeni bir oda açmıştır. Şu an kafanızın içinde kocaman bir konak olmalı.
<laughs> Kocaman, çok odalı, bomboş bir konak. Ne güzel burada hep bir arada olmanız. Belki o zamanlar bu kadar kalabalık olsaydı burası ben de terk edip gitmezdim.
Hmm. Bu da buraya yerleşmeye gelmiş belli oldu.
Sus kız, ayıp duyacak şimdi.
Ama yani insanın aklına ilk bu geliyor Emin'cim.
Harun! Ne oluyor Harun? Ayol ne bu tantana? Ses de vermiyorsunuz, sesleniyoruz şurada.
Misafirimiz var Tülay, Latife Hanım, eşim Tülay.
Evet, merhaba.
Işıkları da açık bırakmışlar. Çekil ayol.
Aa Tülay'cığım. Ne var? Latife Hanım da bizler gibi Saadet Hanım'ın akrabasıymış.
Ee, ne yapayım?
O da burada kalacak. Al işte bak ilk akla gelen bu oluyor.
Yahu yapmayın. Kadın görmüş geçirmiş. Dünyayı gezdim diyor. Niye burada kalsın?
Belli oluyor. Ne yapayım ayol? Bana mı görmüş geçirmiş? Fısır fısır konuşuyor bir de orada. Üf, takmış geçirir böyle. Ama beyazları da gitmiş. Ama yapıyor bana.